Şimdi dışarıda satılan bir bilgiyi ücretsiz vermeye çalışacağım. Kişi, kişi içinde bulunduğu ailede varlıklı bir aile değilse, yani hayatını çalışarak kazanması gerekiyorsa, çalışarak para kazanma eskiye nazaran artık çok zorlaştığı için yatırım yaparak hayatını garanti altına alması gerekiyor. Yatırım yapmanın aslında altın kurallarından bir tanesi de geleceği olan sektörlere yatırım yapmak. Şimdi sadece birkaç tane sektör söyleyeceğim. Bu sektörlere yatırım yapmanın mantıklı olup olmadığını kendiniz çok rahat karar verebilirsiniz. Yani kesinlikle bu sektöre yatırım yapılmalı diye bir tavsiye vermiyorum. Mantıklı olup olmadığını sadece kendiniz değerlendirerek anlayabilirsiniz. Şimdi Paris İklim Anlaşması'na göre artık iki bin otuzdan itibaren içten yanmalı motorlu araçların üretimi yasaklandı. Dolayısıyla kademeli olarak elektrikli arabaların üretimine teşvik ediliyor ve bu kanuni olarak zorunlu haline getirildi. Şu an toplumun sadece yüzde sekizi elektrikli araçları kullanıyor. Dolayısıyla önümüzde yaklaşık bir on katlık büyüyecek bir sektör var. Bu sektör içerisinde de bazı firmalar sektörden daha fazla büyüyecektir. Örnek vermek gerekirse Tesla bunlardan bir tanesiydi. Kendi bulunduğu sektör içerisinde kırk kat elli kat daha fazla büyüdü. Yani yatırılan bir on dolar üç dört sene içerisinde beş yüz dolara, beş yüz dolar olarak geri döndü. Şimdi gene bu iklimden kaynaklı problemlerden bir tanesi de artık e, tarımda üretilen gıdalar eskiye nazaran çok daha zorlaştı. Şu an çok ucuza yenilebilen bazı sebze meyveler önümüzdeki beş on sene içerisinde çok daha yüksek fiyatlara ulaşabilir. Neden? Eğer dikkat edildiyse son on senede yazları on on beş derece daha sıcak yaşıyoruz. Hatta bazı aylarda iki ay ileriye kaymış durumda. Dolayısıyla bunun da bir önlem alınması gerekiyor. Hatta Türkiye çok ciddi derecede kuraklık tehdidi alan ülkelerden bir tanesi. Birçok şu an ilde, ilçede bazı tarım alanları kullanıma kapanmak zorunda kaldı. Bunun da çözümü olarak topraksız tarım dediğimiz yeni bir üretim modeli geliştirildi. Bu şunu ifade ediyor aslında. Bulunduğunuz yerde herhangi toprağa ihtiyaç duymadan e, kapalı bir alan içerisinde suya da ihtiyaç, çok az bir suya ihtiyaç duyarak e, hatta pestisit kullanılmadan üretilen bir e, üretim modeli hidroponik tarım adıyla geçiyor internette ararsanız. Dolayısıyla bu iklim krizinin devam etmesi durumunda bu alana yatırım yapabilecekler de ileride çok ciddi derecede para kazanma ihtimali olabilir. Başka bir sektör olarak da enerji sektörünü ele almak gerekirse enerji şu an dünyadaki bütün ülkelerin ana savaş sebeplerinden bir tanesidir aslında. Şu an Rusya'nın Ukrayna'ya girme sebepleri, İsrail'in Filistin'e saldırma sebepleri ya da Amerika'nın Orta Doğu'daki birçok ülkeye e, kriz çıkarmasının ya da saldırmasının sebebi de gene bu petrol ve doğalgazdaki enerji ihtiyacından dolayı ortaya çıkar.
Ve bu enerji ihtiyacına dönüştürebilecek yeni bir metot lazım. Buna da yenilenebilir enerji olarak adlandırırsak eğer, bu yenilenebilir enerjiye yatırım yapanlar, yani elindeki kaynağı ücretsiz olarak ya da çok düşük miktarlarda elde edebilenler çok güçlü konuma gelebilir. Çünkü bugün yediğimiz yemekten bindiğimiz arabaya, e, kullandığımız uçaktan ürettiğimiz bütün mamullere kadar enerji birinci derecede önemli e, rol oynadığı için bunu ücretsiz elde edebilmek çok ama çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Dolayısıyla bu alana yatırım yapan firmaları takip almak ya da bu sektöre yatırım yapmak da ileride para kazandırılabilir. Şimdi bu söylediklerimden mantıklı olan varsa, eğer aklınıza yatıyorsa söylediklerim, değerlendirmesini kendiniz yaparak sonuca ulaşabilirsiniz. Ama Türkiye'de yatırım yapma bilgisi çok düşük. Önce bunun iki sebebi var. Birincisi finansal okur yazarlığı insanların çok düşük. Yani bunu kazanmak için de illa bunun okulunu okumaya gerek yok. Bu videoyu izleyebilen kişiler finansal okur yazarlığını artırabilir. Tabii bu da yeterli değil. Bir de bunun sözde kolay ama uygulamada zor olan ikinci madalyonun diğer yüzü var. Şimdi bu bilgiyi öğrendikten sonra da yatırım yapmak için bir de sabır ve irade gerekiyor. Çünkü bir yere şirkete yatırım yaptığınız zaman en az üç sene, dört sene, beş sene beklemeniz gerekir. Ama Türkiye gibi gelişmemiş toplumlarda insanlar geleceğini planlayamadığı zaman, hayatlarını bir plan üzerine çizemediği zaman yatırım yapmaktan da kaçınırlar. Neden? Son on senede mesela Türkiye'ye bakmak gerekirse deprem korkusunun çok yüksek hissedildiği, darbe tehlikesinin atlatıldığı, terör olaylarından dolayı insanların zaman zaman eve kapanmak zorunda olduğu ya da enflasyondan dolayı sürekli para eridiğinden insanların yatırım yapma korkusu oluştuğundan dolayı geleceği planlamak oldukça zorlaşıyor. Zorlaştığı için de insanlar günübirlik, günü kurtarmayı e, yaşamaya çalışıyorlar. Eğer bu günübirlik yaşam biçiminde e, sürekli devam ettirilirse içinden çıkılamaz bir döngüye giriliyor ve bir ömür boyunca hiç para kazanılmadan emeklilik yaşına gelinmiş oluyor. Bunu e, böyle konuları dinleyip uygulayabilen insanlar ancak e, gelecekte hayatlarını garanti altına alabilirler. Dolayısıyla bunu <laughs> dikkate alarak yatırım yapmanın mantıklı olup olmadığını kendiniz şu an çok daha rahat karar verebilirsiniz aslında.